Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. UV işlemiyle devam edeceğim. Bir önceki videoda bunun şuradaki küçük aparatını unutmuşum. Yani şu modelin low'unu çıkartmamışım. Bunu da hemen çıkartalım. Bu zaten bevel'la yaptığımız için, sculpt uygulamadığımız için doğrudan bunun bir kopyasını alıyorum. Şöyle izole edelim. Kopyanın üzerinde öncelikle Subdivision Surface'i kaldırıyorum. Mirror durabilir. İkinci bevel'ı da kaldırıyorum. Birinci bevel duracak. Şöyle bunu şuradaki yüzeyini siliyorum. Buna ihtiyacım yok. Şurayı da şöyle biraz açabiliriz. Şu şekilde. 316 trisim var bunda. Çok yüksek. Çünkü çok dairesel bir forma sahip. Şunu şöyle apply diyelim. Normalde bunun mesela trisini düşürmek istersek, diyelim low mobil oyun yapıyorsunuz ve sizden çok düşük poligonda tris istediler. Bunun trisini düşürmek istersek şuradan şöyle bir yöntem uygulanabilir. Öncelikle birer kat silinebilir. Şöyle birer kat silinebilir. Birer kat silerseniz modeliniz bayağı bir, yani bunun şeyi tris sayısı yarıya kadar düşer. Ya da şunu yapabilirsiniz. Şuradaki softluğu kaybetmek istemiyorsanız eğer şuradan çift aşağıdaki kısımlarını birleştirip bir boşluk bırakıp birleştirip bir boşluk bırakıp birleştirip böyle de bunun poligon tris sayısında düzeltme işlemi, daha doğrusu azaltma işlemi yapabilirsiniz. Detay kaybetmeksizin. Şurada bir eksiğimiz var. Önemli değil. Şöyle kalsın. Şu şekilde düşer. Bakın 300 küsürden 270'e kadar düşürdük. Önemli mi? Değil bizim için. Hepsini geri alıyorum. Bana lazım olan şey, buralar çıkmıyor. Neyse kalsın. Önemli değil. Demek ki o kadar geri alamıyormuşuz. Şimdi buradan mirror kalsın. Mirror'ı uygulamayalım. Şöyle baktığınız zaman bu bunun üzerinde tam olarak duruyor mu? Mıknatısı kapatıyorum. Biraz içeri, biraz dışarı. Şöyle shift ile daha hassas çekebiliriz. Evet, şu seviye bizim için yeterli. Okey, bu da bizim diğer low modelimiz. Şunu da low'un içerisine atıyorum. Şu da bizim high modelimiz. Şu kısım. Bakın şu model. Bunu da high'ın içerisine atıyorum. Şöyle baktığımız zaman low'un içerisinde 8 tane model var. High'ın içerisinde 7 tane model var. Burada bir tane fazlamız var. Veya burada bir tane eksiğimiz var. Hangisi o eksik olan? Açalım. 7'ye 8. Neden?
Şuradaki modelim yok. Nereye gitmiş onlar? Yanlışlıkla şuraya mı almışım? Ya da sildim mi acaba? Evet. Sanırım sildim. Bir önceki versiyondan kopyalayalım buraya. Bu muydu? Aynen. Şunu aynı model. Bir Blender'dan diğer Blender'a kopyala. Ctrl C, Ctrl V yapıyorum. Bunu da high'ın içerisine atıyorum. Şöyle açıp bir kontrol edelim. Üstü üste oturmayan var mı? Sanki bu bunun üstüne oturmadı gibi. Gibi gibi. Bilemedim. Ne olur ne olmaz. Şunu biz yeniden yapalım. Zaten decimate işi var sadece. Şöyle decimate diyelim. 0.01 diye düşürelim. Doğrudan 10 kat düşürsün. 100 kat düşürsün. Wire açalım. Apply. Tekrardan decimate 0.01 102'ye kadar düştü. Şimdi 0.1'e kadar düşürelim. Tekrardan decimate atıp elle düşüreceğim. Şöyle geriye geriye geriye. Yani 34 çok düşük oldu. Şu iyi. Apply, üst taraftaki yüzeylerin hepsini ne yapıyoruz? Şöyle seçip şura hariç bunları siliyoruz. Bunlar bizim gözükmeyecek olan parçalarımız. Şöyle baktığımızda ufak tefek böyle bozukluklar var gibi ama çok da problem değil. Böyle kalsın. Şimdi bu benim low'um. Bunu buradan çıkartıp low'a atıyorum. 8 tane bunun içinde var. 8 tane bunun içinde var. Tamamdır. Şöyle kapattım.
Sırayla başlayalım Topology UV'yu açmaya. Şimdi bu modelle başlayalım. Ö harfine bastım. Bunu izole ettikten sonra şöyle şuradan bir kat seçiyorum. Bir kat daha, bir kat daha. Hatta iki taraflı yapalım. Kolay olur. Şöyle iki taraflı yaptım. Bunun bir kat daha çıkalım. Evet, şuraya kadar çıktık ya da çıkmayalım. Böyle kalsın. Buradaki yüzeyler seçiliyken U harfine basıyorum. Unwrap diyorum. Şuradan da texture moda UV edit kısmına geçersek. Evet, burası açıldı. Şimdi burayı bu şekilde açtım. Buradan A'ya basarak komple her şeyi seçtim. Şurada screencast'ı tekrardan açayım. Buradayken UV menüsünden Seam diyorum. Bunu buradaki çevrelerine göre kesiyor. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz bu arada. Şuradaki kısmı böyle ki açmak yerine şunları şöyle seçip şuraya kadar, nereye kadar, şuraya kadar. Şunları da şuradan seçelim. Evet, şöyle kalsın. U'ya basıyorum. Unwrap diyorum. Bunu bu şekilde açıyor. A'ya bastım. Seam dedim. Komple seçtim modeli. Sağ klik. A'ya basıp unwrap dediğim zaman bunu bu şekilde de ne yapabiliriz? Açabiliriz. Bizim için sorun oluşturmaz. Şuradan çıkalım. Şu yapıyla devam edelim. Doğrudan unwrap diyeceğim. Şu şekilde. Bizim için yeterli. Problem oluşturmaz. Şu kısmı hatta şöyle taşırsak daha iyi olur. Zaten şuraya kadar kısa. Nasıl kapatalım? Şöyle bir şey. Şu şekilde A'ya bastım. Doğrudan açtım. Aşağıdan U'ya basıyorum. Unwrap diyorum. Geçiyorum. U'ya basıyorum. Unwrap diyorum. Geçiyorum. U'ya basıyorum. Unwrap diyorum. Geçiyorum. Modelin formları, iç tarafları olmadığı için, şuralarda yapılar olmadığı için doğrudan kesmek yerine açabiliyoruz. Zaten kesme işlemi de birbirini bağlayan kısımlarda. Mesela burada kesme işlemi yapacağım. Burada üst tarafta ve alt tarafta bağlantılar var. Şu ikisini seçtim. Ctrl artı unwrap. Şuradan seam kısmını da kesersek doğrudan açılabilir. Burada cage seçtim. Sağ klik. Mark seam. Burayı da sağ klik unwrap diyorum. Bu da bu şekilde açıldı.
Şunun da aynı şekilde iç kısımlarını şöyle bir kat. Bir kat olmadı. Böyle olsun. Unwrap. A'ya basıyorum. Kes diyorum. Daha sonra A'ya basıyorum. Kesmedi, bir saniye. A'ya basıyorum. U'ya basıp unwrap diyorum. Bu da açıldı. Açılmayan herhangi bir kısım şurası var. Bunun da herhangi bir yüzeyini seçip şöyle kesebilirsiniz. Unwrap. Bu da buraya tamam. Açmadığımız bir yer kalmadı galiba. Açtık. Açtık. Bunların şu kısımlarını da şöyle kesip açabilirsiniz. Bu şekilde de olur. Fark etmez. Çalışır. Şunu smooth diyelim. Tamam. Şu biraz çok şey olmuş. Böyle çok yer kaplıyor. Bunu da şuradan. Bu arada şurada gereksiz bir edge dizilimi var galiba. Aynen. Mesela şunlara ihtiyaç yok. Şunları kaldıralım. Mesela bunu ortasından kesebiliriz. Tamam, şuradan şöyle seçtim. Buradan keselim. Mark seam. Şöyle unwrap iki şey halinde açalım. Çok yer kaplamasın. Tek parça. Modelin tamamını seçtikten sonra, daha doğrusu bütün hepsini açtıktan sonra modelin tamamını seçiyorum. Ve burada hepsini seçiyorum. Şimdi bu modelde bazı objeler büyük, bazı objeler küçük. Öncelikle scale değerlerini bir resetleyelim. Mesela bu obje büyük, bu obje küçük. Mesela bu daha da küçük. Bunun UV'si daha da küçük olması lazım. Bunun UV'si daha da büyük olması lazım. Bütün hepsini seçiyorum. UV menüsünden öncelikle bütün modeli ortala diyorum. Scale değerlerini büyüt, küçült, bir şeyler yap, ortala diyorum. Bu şekilde bastığım zaman bakın bunların büyük olanları büyük, küçük olanları küçük ayarlamış oldu. Daha sonra bunların hepsini Atlas'a sığdırmamız lazım. Onun için de UV kısmından bunların hepsini paket yap dediğimde hepsini Atlas'ın içerisine kendisi ne yapıyor? Sığdırıyor. Şunlar neymiş? Bakalım. Ha, aşağı yüzeyler. Beyaz gözüküyor. Tamam. Evet, bu kadar. Burada bir tane daha mı yüzey var? Niye böyle? Yok.
Neyse. UV açma işlemi bu kadar. Diğer videoda SubstancePainter videosunda görüşürüz. İyi çalışmalar.